Ah Mustafa'm ah.
Nilay tamam artık. Sıkma canını. Bugünümüze de şükür bak. Ya burası çok güzelmiş ya. Ben sevdim, tam benlik.
Mustafa'm ben de kalayım seninle. Tek bırakmayayım.
Yapma ne olursun Nilay. Senin çocuğun yanında olman lazım.
Peki ama bir şeye ihtiyacın olursa telefon yanı başımda olacak. Hemen ara beni.
Tamam tamam merak etme sen.
Zaten kahvaltıda beraberiz. Hayırlı geceler Mustafa'm.
Hayırlı geceler Nilay. Merak etme, geçecek bugünler.
Biliyorum, Allah'a emanet ol.
Sonun başlangıcındayız Işıl Hanım. Sonun başlangıcında.
Ah benim garibim ya. Orada tek başına müştemilatta. Bir yanım sana hala çok kızgın. Bir yanım da kan ağlıyor. Sen orada. Ben burada. Alo Zülkar. Hayırlı geceler. Uyuyor muydun? Hah, senden bir şey isteyecektim de. Bir fotoğraf atacağım birazdan sana. Ha, evet.
Hayırlı sabahlar Nilay.
Hayırlı sabahlar. Ev halkı ayaklanmadan seni bir göreyim istedim.
Hadi gel içeri. Gel.
Bu sana.
Aa, ne bu?
Aç bakalım. Ayrı evlerdeyiz. Dert oldu içime. Özledikçe bakarsın.
Mustafa'm, duygulandın mı sen?
Yok ya öyle mutluluktan.
Kıyamam ben sana.
Çok teşekkür ederim Nilay. Allah razı olsun.
Bir şey değil. Hadi koy şöyle baş köşeye. Aa, bu kim? Dur, dur ben bakarım. Hayırlı sabahlar abla.
Selamünaleyküm.
Buyur.